Ah, ah gavurun doğurdu, ah.
Ne oldu kız Fatma abla, neden ağlayıp durun sen?
Evlenmiyor diyoruz. Beni bir torun sevmek nasip olmayacak.
Fatma abla, ben seni bir yere göndereceğim.
Senin derdin devası bende ablam. Bak şimdi mayalı hamur katmer gibi açarsın. Bol tahinle şekeri güzelce yedirirsin. Acık dinlendi mi? Bir on daha tahinle şeker, tereyağınla beraber veriyorsun fırına. Çıkar çıkmaz dayıyorsun alnına. Antep fıstığı, ceviz. Doğrayıp aldın mı servis tabağına? Diziyorsun kaymak gibi dondurmayı. Buz gibi. Sonra ver bir daha Antep'i, cevizi. Üstüne Koçarlı'nın dağlarından halis mulis çam balı. Bunu yiyen oğlan ne olur biliyor musun sen?
Ver lafını ver. Oğlum, danam, kendi ellerimle servis eden tosunuma. Yiyiver tosunum, yiyiver çocuğum. Hadi yavrum yiyiver. Yavaş. Ne oluyor lan?
Anne, çabuk beni birini bul.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Hayırlı olsun.
Evet. Çabuk.
Dayan kızım, dayan kızım, dayan.
Işığı gören geliyor. Bu ne ya?
Anam gari başımı gelenlere. Nasıl bakacağız kız biz bu kadar çocuğa? Bez mi yetişiyor ki bunlara?
Torun torun diyordun. Al sen torun. Dört tane birden. Nerede senin oğlan?
Ay, düz duvarı tırmanıyor.
Ne? Daha ikiz geçmedi mi kız?
Oo, bu nereden geldi ya? Çok severim tahinli pideyi.
Hayır!